Hey selam YouTube, ben Emir. Bugün sizlerle beraber velet oyunları oynayacağız. Yani Google Store. Neydi lan? Neyse boşver işte. Buradan bir tane oyun seçeceğiz. Uygulamalar. Evet başlıyorum. Hangisinden başlayalım? Devam abi. Devam. Oo. Oğlum hiç düzgün bir oyun olmaz mı ya? Merak ettim lan şu oyunu. Küçükken oynamıştım bir kere. Yani oynamışlığım oldu. Ben bu oyunun anasını avradını. Ya, ya yeter. Zaten benim çok iyi popom. Ah bu. Neyse bari biz de Clash of Clans'ta kasılık. Evet bu arada size yeni başladığım Clash of Clans haritamı göstereceğim. Oo tamamlanmış reis. Zaten benim çok iyi.
Abone ol lan kanalıma. Yoksa evine gelip gece 3'te seni döverim he. Velet.
Zaten benim çok iyi
popom. Ne diyor oğlum o?
Ya ben salak mıyım Allah aşkına? Neye dalacağım çok merak ediyorum. Aferin. Kolay kazanırsınız artık. Zaten benim çok ayıp popom.
Abone ol lan kanalıma şoru. Abone ol ve like at ve görüntüle bu videoyu. Ve yorum at. Yorum atmazsan ve adresini vermezsen döverim lan seni. Şaka şaka, adres verme.
Zaten benim çok iyi popom. Ah. Ah, şimdi popoyu karıştırmayalım da. Şimdi şu ya. <laughs> Zaten benim çok ayıp popom. Ah. Ah. Barbar iyi ya. 5 yükselt. Barbarlarımız yükseldi mi acaba? Çayınız var mıydı acaba?
Savaş üst üst üst. Tek nokta. Düştüm çok pardon. Don ben düştüm. Evet. Haydi bismillah. Ver ver. Hadi koydum ben bunu da. Yuppi. Artık çok mutlu bir aileyiz. Hayır, para vermem. Okey, devam ki. Lan anas. Kolay gelsin. Tamamdır. Kaynaklar. Kaynak yapmayın lan. Artık sığmıyor neredeyse. Evet, eyvallah. Ücretsiz veriyor. Kral ya. Tamam tamam. Tamamdır. Artık hiç kimse giremez bizim evimize. Ne ev mi ne diyor. Şaka şaka. Şuraya da şöyle koyalım da daha güvenli olsun. Tuzaklar. Ve böyle oldu. Bakayım. Pardon. Ya da şaka şaka, hadi hadi. Yüklenmiş olsun anam. Ne kadar var? Ha tamam, yükleniyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, yorumlar oyunun bu güncellemesine geçmek. Ne diyor? Alperen'den gördüm. İlk defa oynayayım. Exo Alperen'den gördüm. Velet misin oğlum sen? Aa, böyle. Ne yapayım anasını satayım aynı olduysa. Bana ne ana. Neyse, video izleyelim. O piti piti. Evet, bu benim hesabım. Ve 10 saat bak 9 dakikamı size ayırmışım. Siz bir tane bile görüntülenme atmamışsınız. Bir tane görüntülenme yani ben izledim onu da. Aşkım çok pardon. Aa vallahi yükleniyor. Zaten benim çok iyi popum.
Lan yüklen. Kutu kutu pense. Oho oho. Aha yüklendi vallahi.
Bu oyun benimle velet mi geçiyor kardeş? Zaten benim çok iyi popom. Ah. Ah. Nasılsınız gençler?
Bu böyle gitmeyecek abi. Kesek burayı. Evet, geldik. Evet, oynamaya başladık. Az kalsın oyuncak kutusundan düşüyordum ya. Büyük birazcık da. Çünkü benim popom çok iyi popom. Ah. Şarkısı o efsane şarkısı. Biliyorum ben bu oyunu dayı. Uf, çok güzel ya bu oyun. Girdi. Ah. Ah. Reklam yok değil mi? Ha, varmış. At şöyle şunu. Of. Hayır yeme. Çok iyi. Ya oğlum öğretme, biliyorum ben bu oyunu işte. Salak. Aferin. Gel böyle oynayacağız şimdi. Başlayalım abi. Abba sore sore. Abba sore sore. Of, çok iyi yapıştırdım. Uf, bu da girdi. Çok iyi be. Dur lan, oyunumuzun keyfini bozma. Reklam.
Reklamlıymış lan bu oyun. Ne alaka oğlum?
Karşıma çıkan Suriyeli oyun. Abbas oraya yaşar kaşar. Ne? Ya ay. Aha en sevdiğim geldi. Oğlum. Ah be o eski reklamlar. Oğlum ben niyeyse eskiden çok izleniyordum. Geçmişimi hatırlamak istiyorum. Okey. Eyvallah. Ha. Ya. Level 4. Hadi bakalım. Woo. Sıç. Aha. Oğlum bu bot mu lan? Büyük ihtimalle. Vuramaz ki. Ezik. Ezik bu oğlum. Yuppi. İstemiyorum abicim.
Abicim reklam istemiyorum anasını satayım. Anladın mı? Anladın mı?
Ya sabır anasını satayım ya sabır. Aa doğru ya, Samsung'larda çıkınca şey veriyorlar. Direkt reklamı izletmene gerek kalmıyor. Ya ben kullanmayacağım salaklar. Oh. Lan rakibi görmedim. Abi rakip tek attı şaka gibi.
Ben kaçar. Hadi bay bay kızlar. Erkekler bir de. Oh!